Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Letgo'da yurtiçi kargo nasıl gönderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Letgo aracılığıyla yurt dışı kargoyla ürün satacaksanız, ürün gönderecekseniz yapmanız gereken Letgo uygulamasında ürünün kaç kilogram olduğunu girmeniz gerekiyor. Ekstra bir şey yapmaya gerek olmayacak. Alıcı kargo ile almak isterse Letgo tarafından size kargo kodu eriştirilecek. Bu kargo kodunun yurt dışı kargo şubesini belirterek karşı tarafa yani alıcıya gönderilmesini satıcı olarak sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.